Kaldırımlar küçük, sokaklar dar. Engelliler her gün bu sorunlarla iç içe yaşamak zorunda.
E, engelli olarak da bir farklı bir ön yargı var zaten. Engelli yapamaz, engelli şunu yapamaz, bu muhabbeti var. Biz onu yıkmaya çalışıyoruz. E, bizim mimari engeller bize çok engel oluyor. Mi, engel, hani engellerin herkese engel oluyor ama kadın engelleri daha fazla engel oluyor. Çünkü bizim belirli bir beden gücümüz var. Onun üstüne de zaten çıkmamız mümkün değil. Fizyolojik olarak zaten ters. E, kaldırımdan atlamak, kaldırımdan çıkmak bizim için sıkıntı. Daha düz olsa, daha rampaların önüne arabalar park edilmesi. Hani biz engelliyiz diyoruz ama aslında biz engelli değiliz. Engelleneniz aslında. Yani tabii ki kesinlikle ön yargı bakışlarda ve zihinde biter. Bunun da eğitimle çözüleceğini düşünüyorum. İnşallah her şey çok güzel olacak.
Düşsün abi düşsün. Yani vatandaş düşüyor.
İyi, şu an e, Türkiye'nin gerçeğini bugün Beşiktaş Belediye Başkanı Sayın Rıza Akpolat'la birlikte ortaya koyuyoruz. Maalesef ülkede bu sorunların her alanında devam ettiğini biz biliyoruz. Bizim yöneticilerimizi, bizi yönetenlerin bilmesi için bugün Beşiktaş Belediye Başkanı bize öncülük etti ve kendisi bize eşlik ediyor. E, maalesef gerçeği, e, ülkenin gerçeğini bugün e, ortada hep birlikte görüyoruz.
İşte engellilerin sokakta karşılaştığı sorunları çözmek için Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat da sokaklardaydı. Ama bir farkla. O da tekerlekli sandalye kullandı, kaldırımları dolaştı. Amaç engelleri aşmak için Beşiktaş'ı daha yaşanabilir kılmak, engellilerin yaşadıklarını anlamak.
Önce bir değerlendirme yaptık. Sokakları gezdik, ziyaretler gerçekleştirdik. Başkan yardımcılarımızla, birim müdürlerimizle beraber. Yalnız başıma gezdiğim zamanlar da oldu. Bir tespit yaptık. Tespitin neticesinde kaldırımlar halkındır. Dolayısıyla halkın olmalıdır. Kaldırımları tek, tekrar halkın hizmetine açmak konusunda Türkiye Sakatlar Birliği ile beraber bir çalışma başlatıyoruz. Bir kentin sokaklarını, kaldırımlarını engellilerin geçeceği şekilde düzenlersek aslında toplumun bütün dezavantajlı gruplarına da açmış olacağız. E, o yüzden bir farkındalık yaratacağız. Bugün e, bu şikayetlerin yoğun olarak bulunduğu sokaklarımızı gezeceğiz.
Akpolat'ın Beşiktaş Evlendirme Dairesi'nden çıktığı yolculuğu Beşiktaş Çarşı'ya kadar devam etti. Yardımcıları sokakta yaşanan sorunları tek tek not aldı.
Şu an Ihlamurdere Caddesi'ndeyiz. Ali Suat Sokak'tan girdik. Bu kaldırımlar, oluklar, bu olukların girişi çıkışı engelliler için gerçekten bir engelli. Bunu da başkanım e, tespit etti, geri yapılacak.
Yollardaki mazgallar, lokantaların kaldırımlara koyduğu masa ve sandalyeler, park ihlali yapan araçlar. Belediye Başkanı Rıza Akpolat hemen düzeltilme çalışmalarının yapılacağını söyledi.
Evet. Not aldık değil mi?
İşte kaldırımların yüksekliğinin doğru ayarlanamaması, su kanallarının doğru organize edilememesi, mazgalların aralarının çok fazla açık olması ve tekerlekli araçların lastiklerinin bu mazgal aralıklarında kalması, yanlış park edilmiş araçlar, kaldırım işgalleri, kafelerin, restoranların e, kaldırımları sınırlarının dışında ihlal etmeleri sonucunda ve işte işletmelerin engelli rampalarının olmaması ki herhalde bu buraya kadar gelirken bir tane işletmenin engelli rampasının olduğunu gördük ve o aslında engelli rampasının da e, kanuni olan ölçülere uymadığını ve orada bir işte dükkana girerken bir dönüş manevra alanının olmadığını tespit ettik. Engelli lavabolarının olmadığını e, tespit ettik. Aslında bunların hepsi bir sorun yumağı. E, bunların hepimizin hepimizin farkında olduğu sorunlar günlük hayatta ama artık çözüm zamanı. Biz de bu çözüm zamanı olduğunu düşünerek bu çalışmamızı başlattık ve yarından itibaren Beşiktaş'ta özellikle çarşı bölgesinde günde iki milyon insanın ziyaret ettiği çarşı bölgesinde e, bu tespit ettiğimiz sorunları çözmeye başlayacağız. Arkadaşlarımız notlarını aldılar ve yarından itibaren hızlıca bu sorunların kısa vadede çözüleceklerini hemen çözecekler. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle çözecek sorunlar da var tespit ettiğimiz. Onları da bir zaman dilimine yayarak hızlıca aksiyon alacağız.
Başkan böyle dedi ancak engellilerin de esnaftan ve vatandaştan bir talebi var.
Esnafımızdan bir ricamız, bizim geçebileceğimiz yolları bizler için açsınlar, bize engel olmasınlar. Yerel yönetimlerden, belediye başkanlarımızdan istediğimiz budur. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ikinci maddesinde bunu açıkça belirtmiştir. Madem ki bir sosyal hukuk devletiyiz, engellilerin de bu ülkede yaşadığını lütfen unutmasınlar. Belediye yasası da buna cevaz vermektedir. Belediye başkanlarımızdan bizim ricamız engellilerimizi kaldırsınlar.